Çıkarma işlemini yaparken yine toplamadaki gibi buraya bir tane kafa çizdim. İlk sayı kafamızda olacak. İlk sayı kafamızda. Kafamızda kaç var burada?
On beş.
Elimizde kaç var?
Sekiz.
Elimize sekiz yapıyoruz. Çıkarma geriye sayma olduğu için on beşten sekiz tane geriye sayacağız. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. O zaman burası kaç oluyor? yedi oluyor. Peki burada kafamızdaki hangi sayı?
On iki.
Herkes buraya bakıyor. Kafamdaki sayı hangisi?
On iki.
O zaman on ikiye bak, küçük bir kafa çizdim. Geriye kaç tane sayacağım?
Beş.
beş tane. on iki kafamda. Elimde kaç?
Beş.
beşi koydum. on iki kafamdan başlıyorum. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Peki bir kişi daha yapsın benim yaptığım gibi, on dörtten dokuzu çıkarsın. Kim çıkaracak? Selim Cihan çıkarsın. Selim Cihan'a bak bakalım. Selim Cihan, on dörtten dokuzu çıkaracaksın. Al.
On dört.
on dört nerede?
Kafamda.
Evet, elinde.
Dokuz.
Dur, elinde dokuz tut güzelce. Kameraya göster dokuzu elinde.
On dört kafama. On üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Evet. on dört kafasındaydı.
Ve
dokuz, dokuzu da parmaklarıyla gösterdi ve çıkardı beş. Aferin, alkışlayalım.
altı yan.
Kapatabiliriz.